I wish I could be a child, write me another dance, another chance, another romance. We could just be friends. I wish I could be a child, write me another dance, another chance, another romance. It could be the end.
You and I. Because you choose for your instrument a boastful, lustful, smutty, infantile boy, and give me for reward only the ability to recognize the incarnation.
Viyana son durak artık benim için. Burada iki gün kalıp o iki gün boyunca çok güzel zaman geçirmeyi planlıyorum. Dünyada yaşamanın pahalı olduğu şehirlerin başını çekiyor Viyana. Sanat, tarih ve mimari açıdan hiç şüphe yok ki son derece tatmin edici. E, Mozart'ın şehrinden bahsediyoruz tabii ki. Türk tarihi açısından çok önemli bir yer burası. Avrupalılar için Türklere karşı alınmış bir zaferin, Türkler içinse Avrupa'daki büyük bir başarısızlığın sembolü Viyana.
Yolda yürürken sıkça Türkçe konuşmalar kulağınıza gelebilir. Burada iki yüz bin kadar Türk yaşamakta. Hatta Türk mahallesi bile var. Savaşlı değil fakat zamanla biz almışız zaten Viyana'yı. Bir iç isyan çıksa Avusturya bayrağını indirip Türk bayrağını çekeriz gibime geliyor. Aziz Stefan Katedrali şehrin göbeğinde yer alan ve Hristiyan aleminin önemli sembollerinden kabul edilen turistik bir yer. Dünyanın da en yüksek dördüncü gotik katedrali. İkinci Dünya Savaşı sırasında şehrin bombalanması ile bir hayli hasar görmüş. Günümüzde restorasyon çalışmaları devam ediyor. Katedralin Çan Kulesi'ne beş euro karşılığında asansörle çıkıyorsunuz. Pek estetik bir manzarayla karşılaşamadığım için kuleye çıktığıma değmedi açıkçası. Fakat içerisi muazzam güzellikte. Viyana'da Gezi direnişi unutulmamış. Bu tarihi bina üzerinden tüm dünyayı selamlıyor Gezi Parkı. Toplu taşıma sistemi bir başkente yakışır şekilde oturmuş. Yaşamak burada pahalı. Şehir içinde tek yön metro bileti iki nokta yirmi euro, havalimanı için bilet fiyatı üç nokta kırk euro. Gece hayatı Nisan başı itibariyle diyebilirim ki biraz sönük. Tabi bu detaya pek takılmamak gerek. Gün içinde yapılacak çok fazla şey var. Öncelikle müze merakları için burası bir cennet. Viyana'da ziyaret edilmesi gereken en önemli yerler şu an gördüğünüz Aziz Peter Kilisesi, Hofburg İmparatorluk Sarayı ve Opera Binası. Tarih kitaplarımızda yer alan şu efsane Viyana kapıları nerede bilmiyorum. Fakat eğlencenin kapılarını buldum ve zorladım.
Viyana'da eğlenmek için Prater'deki Luna Park en doğru tercih. Luna Park'ın girişinde dünyanın en eski ve aktif dönme dolabı bulunuyor. Before Sunrise filminde aşk bu dönme dolapta başlıyordu. Budapeşte'de tanıştığım ve Viyana'da da zaman geçirdiğim Türk arkadaşlarla burada cesaretimizi toplayıp hız trenine binmeye karar veriyoruz.
Geliyor, geliyor. Lan ters ters çıkıyor anasını satayım. Kanal, kanalı bir...
Adrenalin bağımlılığınız veya rahat batma sendromunuz varsa buraya gelip birbirinden eğlenceli aletlere binebilirsiniz.
Abi. Abi geri mi gidecek bu? Ah, ah, ah. Neydi lan bu? Kesin oğlum. Yemin ediyorum.
Tüm gezim boyunca geldiğim zirve noktası işte burası. Viyana'da hayranı olduğum grubu dinlemek, onlarla tanışıp sohbet etmek, tarifi mümkün olmayan bir heyecan, koca bir mutluluk. Ve işte karşınızda Kadebostany.
When I walk around the city, I feel like I'm the world me. And when they sing this kind of melody, I hold myself and celebrate my love.
All right. So, uh, do we have a trumpet player tonight? He's not. Wait. All right. I know you are excited, but you know, you have to calm down a little bit. But it's good. I like people like you, you know. <laughs> All right. So the next one is not from the.
Harika bir konser ve muhteşem bir geceydi. Grup elemanlarının her birinin ne kadar mütevazi ve sıcak olduğunu gördüm. Özellikle de vokalist Amina'nın menajerleri aracılığıyla Türkiye'den geldiğimi öğrenip kulisten çıkarak koşar adımlarla yanıma gelip bana sarıldığı o anda şahit oldum bütün bunlara. Benim heyecanımı onların da gözlerinde görebilmiştim. Kendileri için Türkiye'den getirdiğim hediyeleri kabul ederek Kadebostany çantalarını, sembolik ülke paralarını, armalarını ve grubun son albümünü imzalayıp bu jestime karşılık olarak bana armağan ettiler.
For you? And you know what? I'm gonna take a picture. It's a kind of traditional, traditional thing for
Mm-hmm.
Gecenin sonunda benimle fotoğraf çekilip bu fotoğrafı resmi Facebook ve resmi web sayfalarında paylaştılar.
us. Every day we take a picture. Maybe if you want to stay with us, and this we will
Daha ne kadar mutlu olabilirdim ki?
Istanbul or Izmir?
İzmir.
Izmir to come to the show. So it's an honor for us.
Uh-huh.
If you wanna be to be on the picture, that would be amazing.
I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. It's about to cry. I'm a zombie. I don't know what to do. I should be done in a place, but I gotta stay, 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 stay.
Viyana Uluslararası Havalimanı'ndayım. Ee, bugün artık gezimin son günü. Ee, ben e, bir hayalimi gerçekleştirdim. Ee, aslında en çok da kendime e, istediklerimi, hayal ettiklerimi e, nasıl gerçeğe çevirebileceğimi göstermiş oldum. Bu gezi bana çok şey kattı. E, çok şey öğrendim. Çok fazla insan tanıdım. E, fakat burada bu şekilde e, son gezim diyemeyeceğim. Çünkü e, ülkeme dönüyorum e, ama yeni hayallerim olacak. Yeni şeyler isteyeceğim ve bu istediğim hayallerimin gerçekleşmesini istediğim şeylerin e, peşinden gideceğim. Bunlar için çaba göstereceğim. Belki bir gün başka bir yerde e, olacağım, başka ülkelerde olacağım ve ben e, bunun için çaba göstereceğim. E, herkese teşekkür ediyorum. Yurt içinde, yurt dışında bana yardımcı olan herkese çok teşekkür ediyorum. E, artık ülkeme geri dönme zamanı.
I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. It's about sunrise. I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. I can hear the birds, I can see them fly.